Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir ekmek yapacağım. Tepside ekmek yapacağım bugün. Şimdi burada labne peyniri yaptım. Labne peynirinden dökülen sular, yani kalsiyum yüklü bir su. Burada bir buçuk su bardağı suyumuz var. Bunun içerisine bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir paket yaş mayadan biraz eksik maya ilave ediyorum. Bu kadar kalmış evde. Ve ekmek çok çok lezzetli oluyor. Hatta şekeri biraz daha şöyle yarım yemek kaşığı kadar değil de bir tatlı kaşığı silme diyelim. İlave ettim. Şimdi bir miktar da un ekleyeceğim ve ön maya yapacağım bunu. Burada yarım su bardağı unum var. Bunu da şöyle ilave ediyorum. Harika bir ekmek oluyor. Hiç ekmek almamaya dikkat ediyorum. Evde yapıyorum. Her çeşidini yapıyorum. Bugün bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hem sağlıklı ve çok lezzetli. Üzerini kapatıyorum. on dakika bekleteceğim. Ön mayası çok güzel olmuş. Şöyle biraz karıştırıyorum. Unu eleyerek ilave edeceğim. Daha güzel kabarıyor. Şimdi yarım su bardağı un ilave etmiştim zaten. Şimdi ölçerek ilave ediyorum. Hani evde kendim ölçerek yapmıyorum ama tarif vermek için. Şimdi şu anda bir buçuk su bardağı un kullanmış oluyorum. Rahat, yani altı su bardağı kadar un gidebilir. Çünkü her zaman yaptığım için bu şekilde kullanıyorum. Bu iki buçuk su bardağı oluyor. dört su bardağı un eledim. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzunu da ilave ettim. Şimdi artık karıştırıyorum.
Yani yumurtayla hani şekeri çırparız keke ya, o şekilde oldu. Mayası çok güzel oldu, köpük köpük. İnşallah ekmeğimiz de güzel olur. E tabii ki bu dört su bardağı un yetmeyecek görünüyor. Biraz daha ilave edeceğim. Şöyle bir karıştıralım. En sonunda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Şöyle burada iki yemek kaşığı ayçiçek yağı var. Bunu önce bir yoğurarak bir kıvamına bakalım. Un ne kadar gereği olursa o kadar kullanacağım tekrar. Burada bir su bardağından iki parmak eksik un var. Bunu yavaş yavaş yedireceğim. Hamurum hemen hemen kıvama geldi. Çok da güzel bir hamur oldu. Yumuşak. Ele hafif yapışan bir hamur. Ekmek hamuru ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel kabarır. Hamurum hemen hemen bu iki yemek kaşığı ayçiçek yağını da kullandım. Şimdi artık üzerini kapatacağım. Bir saat kadar bekleteceğim. Şöyle ince bir market poşetine geçiriyorum. Henüz kullanılmamış bir poşet. Bu şekilde bağlayacağım. Bunun üzerine de sofra bezini sereceğim. Bir saat bekleyecek. Hamurum süper olmuş. O kadar güzel kabarmış ki. Tam bir saat tuttum. Tel tel bir hamur olmuş. Ekmek hamuru uzun mayalanmayı sever.
Pardon. Şimdi önce şöyle biraz un serpelim masanın üzerine. Hamurumu masanın üzerine alacağım. Gördüğünüz gibi tel tel bir hamur. Harika. Gerçekten çok güzel olmuş. Bunun ekmeği de güzel olur. Güzel kabarır, lezzetli olur. Şimdi şöyle biraz yine un serpelim. Şöyle katlayalım, biraz havasını çıkaralım. Şimdi biraz açıyorum. Tabii ki biraz da un serpmem gerekiyor ki yapışmasın. Şimdi biraz açıyorum ekmeği. Pardon, hamuru. Açıp da tekrar katlamamın sebebi göz göz olsun, açılsın diye. Çok yumuşak bir hamur. Şimdi ben bu hamuru hemen yağlı kağıdın üzerine aldım. Önce şurayı bir toparlayayım. Devam edeceğim. Yağlı kağıdın üzerine aldım. Şimdi biraz elime ayçiçek yağı gezdirdim. Çünkü hamur yapışkan yapışıyor. Bayağı bir akışkan, yumuşak bir hamur. Böyle de olmasa ekmek güzel olmaz. Hepsini tamamen dolduruyorum. Şimdi üzerini bunun kapatacağım. En az bir otuz dakika tepsi mayası olmasını bekleyeceğim. Daha sonra da üzerine yumurta, yoğurt ve sıvı yağ ekleyip süreceğim. Bu pide değil, somon ekmek yapıyoruz tepside. Pek çok bölgede bu yapılır.
Şimdi üzerini kapatıyorum ve bekletiyorum. Hamur tepsi mayası oldu. Güzel de kabardı. Şimdi burada bir yemek kaşığı süt var. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ var. Bir çay kaşığı kadar un var. Bunu ben şu, şu şekilde hemen her tarafına yayıyorum. Bu çok çok güzel kızartıyor. Hem parlaklık veriyor hem de güzel kızartıyor. Üzerine biraz da susam ilave ediyorum. Susam ve çörek otu. Şimdi yüz doksan dereceli fırında pişirmeye gönderiyorum. Pişti çıktı, efsane oldu. Öyle güzel kabarmış, misler gibi bir ekmek. Bakar mısınız arkadaşlar? O kadar muhteşem oldu ki. Şöyle üzerini kapatacağım. Biraz hafif bir ılısın. Ondan sonra keseceğim. Çok güzel bir ekmek oldu. Önce size bir altını da göstereyim. Altı, üstü narlar gibi kızardı. Somon ekmeğim çok soğumadı, biraz ılıdı ama artık videoyu kapatmak için ortadan şöyle bir kesmek istiyorum. Arkası, önü muhteşem. Muhteşem bir ekmek. Görüyorsunuz nasıl, nasıl açılmış. Çok güzel bir ekmek. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.